Arkadaşlar merhaba. 11 Aralık 2020 Deauville Hipodromu, tekrar Fransa'ya döndük. Şu an için biraz daha yumuşak bir program bu diğer haftalara oranla. Biliyorsunuz Fransa'da son iki tane koşu devretmişti Türkiye'de. O koşular kombinasyon olarak altılı ganyana döndüğü zaman tutturan olamamıştı tabii. Yine tabii çok kolay değil. Çalışmamızı yaptık arkadaşlar. Burada bir yurt dışından yabancı bir arkadaşımızdan biraz da destek aldık açıkça söylemek gerekirse. Bakalım tabii ki akıl akıldan üstündür. Bu hipodromda koşan, yani Fransa'da koşan atları daha iyi tanıyan, oradaki sistemi daha iyi tanıyan arkadaşımızdan görüş aldık. %80 görüşler onundur arkadaşlar, ona göre. Yani biz bunu dürüstlüğümüzü söyleyelim. Kimseden bir şeyi sakladığımız bir şey yok yani çalışma şeklimizle ilgili. Şimdi arkadaşlar ikinci koşuyla başlıyor altılı ganyan. Burada toplam 22 bin euroluk bir ikramiye dağıtılacak. Sentetik kumda bütün Deauville'de. Bütün yarışlar toplam 14 tane safkan var burada. Evet, ilk olarak arkadaşlar bize bunların hepsi tavsiye arkadaşlar, açıkça söylemek gerekirse. Biz de bir iki katkı yaptık sadece. İlk at burada İngiliz Origin Stefan Pasquale'nin bindiği Kalkagana. 2 numara. İkinci at Express Augustin Madamet. Bu da yıldızı yükselen bir jokey Fransa'da. 6 Hard Headed Woman. Evet. 3 Star of India ve 8 Maziken arkadaşlar. Evet, buradaki şablonumuzu da hemen verelim. 2, 10, 6, 3 ve 8 şeklinde. Evet. 5 tane altta geçiyoruz. Tabii ki sizin atımınız varsa onu da yazın. Bunların hepsi ilk kez koşacak safkanlar arkadaşlar. Açıkçası imkanı olanlar kapatsın derim ben bu ayağa. Mesela bir açıkta kaldı burada yazmadığımız. 5 açıkta kaldı. Aurelien Lemaitre daima iyi atlara biner. Neyse böyle yani şimdilik sizler de kendi atlarınızı ilave edersiniz buraya. Şimdi 3. koşuya geçelim arkadaşlar. Altılı ganyanın ikinci ayağına. Evet, Deauville Fransa'da şartlı 3 yaşlı İngilizler 2500 metre kum 22.000 euro toplam ikramiye dağıtılacak. Burada arkadaşımızdan bir tek geldi. Bunu paylaşıyoruz sizinle. Evet, gerçekten bizim için de uygun bir tek bu. <laughs> Tabii ki incelediğimiz zaman tekleri inceliyoruz. Otomatik olarak bulduğumuz şey de doğru bize göre yani. Bize söylenen şey de bağdaşıyor. 6 numaralı Savannah Speed, Augustin Madamet'in bindiği bu grubun bir tık üstünde kalıyor deniliyor. Ha tabii Bu bir tavsiye arkadaşlar. Bu Fransa'daki hiçbir yarışta şu an için güvenemeyiz yani bu bankolara falan. Ama şu an gözüken o, bu İngiliz orijinli bunları yer diyorlar. Bakalım, göreceğiz biz de. İkinci ayakta, üçüncü koşuda 6 numara Savannah Spirit, Augusto Madamet'in bindiği Safkan Banko. Evet, şimdi dördüncü koşuya geçelim. Altılı ganyanın üçüncü ayağına. Evet, Deauville'de üçüncü ayaktayız. Handikap 4 ve yukarı İngilizler 2500 metre sentetik kumda. Tabii bak, burada bu ayak en zor ayak açıkça söylemek gerekirse. 16 tane safkan var. Çok karışık bir koşu bu. Burada hemen hemen tüm atların gelirleri var şeklinde böyle. Yani tabii ki birisi diğerinden daha şanslı olacaktır ama bambaşka bir atta geldiğinde 30-40 ganyanlık neden geldi de denilmeyecek bir ayak bu. Onu söyleyeyim. İlk atımız 4 numaralı Crossy, Simon Planque ile. Bunların kendi atları var arkadaşlar. Biliyorsunuz kendi Fransa'da, kendi çiftliklerinde bu tip insanlar çalıştırıyor. Atla bağdaşıyor ve yarışa da çıktığı zaman tabii yarış tecrübesi biraz daha farklı bir şey. Ama ihtimali var ve demek ki böyle bir tecrübeleri olduğu için bunu ilk at gösteriyorlar. 4 numara ve 9 numara Kissing Light Hugo Jorniak'la, 3 numara Mainsail Atlantic Hugo Besner'le, 14 numara Ares Black Christopher Grospis'le, 1 numaralı arkadaşlar burada Dance the Blues Aude Duporte ile ve 16 numara bir yukarı bir aşağı. 16 numara Huang Ho Marie Velon arkadaşlar. Açıkçası bu 16 numara korkutucu 10 yaş. Yani Marie Velon biliyorsunuz devamlı böyle sürprizlere imza atıyor. Buradaki görüntümüzü de verelim. 4, 9, 3, 14, 1 ve 6 şeklinde. Arkadaşlar 16'yı unutmuşuz biz buraya yazmayı. O 6 16 olacak. Bu 16 olacak arkadaşlar. <laughs> Ama enteresan 6 çıkmış. Yanayka. Yortis Mendizabal. Evet. O 16 olacak arkadaşlar. Ama isteyenler 6'yı da yazsın bilmiyorum. Yani biz bu 16 okuyorum ben burada. Atın ismi de kayıtlı. Buraya 6 yazılmış. O yüzden bu 16 olacak arkadaşlar. Ama isteyenler 6'yı da yazsın zaten. Bu ayakta ne yazsanız yazın ya. Parmağınızı koyup atı yazın. Bu ayak öyle bir ayak. Evet, 4, 9, 3, 14, 1 ve 16 dedik. Burada 6 çıktı. Tekrar ediyoruz bunu. Şimdi 5. koşuya geçelim.
Evet, Deauville'de Fransa'da 5. koşudayız. Handikap 3 yaşlı İngilizler. Hepsi 3 yaş. 1300 metre sentetik kum. Toplam 16 tane safkan var. Evet. Yine zor bir ayak tabii. Burada 5 tane at seçtik size. Ama merak etmeyin, bir tane daha banko tavsiyemiz var arkadaşlar. Tabii ne derece güvenebileceğiz bu bankolara onu da bilemiyorum. Arkadaşlar burada ilk atımız 3 numaralı Svolta. Christian Demiro'nun bindiği Svolta ilk atımız 3 numara. İkinci atımız 11 numaralı Muzi, Maxime Guyon. 10 numara Lady of Devil, Oliver Peslier. 8 numara Moggins, Christopher Grospis ve 9 numaralı La Catella. Açıkça söylemek gerekirse La Catella'nın bence çok şansı var. Ama bu Alexander Gavillan ne yapar onu bilemeyiz tabii. Evet, buradaki tabii ki isteyenler bu Run Like a Hell'i de ilave edebilirler. 3, 11, 18 ve 9. Arkadaşlar Run Like a Hell'i de ben olsam ilave ederim buraya. Yazılmamış ama bence 6 numara bir 6 krizidir gidiyor burada. Evet. 3, 11, 18 ve 9. Arkadaşlar yani gerçekten çok büyük kupon yapmanız lazım. Tevzi de az çıktığı için yani ne derece oynamak mantıklı bu tip yarışları. Bu yarış Türkiye'de olsa şu yani çok muazzam tevzi çıkar. Herkese ona göre kesenin ağzını açar tabii. Yani Türkçe'de bir şey vardır hani attığın taş ürküttüğün kurbağaya değer mi diye. Evet, şimdi 6. koşuya geçelim. 5. ayak. Evet arkadaşlar, 6. koşudayız. 4 ve yukarı İngilizler handikap bir koşu. Toplam 16 tane safkan var burada. Arkadaşlar burada bu handikap koşuyu kazanacak olan bir tane at hemen göze çarpıyordur. Zaten sizin de hemen gözünüze mutlaka çarpmıştır o. O da 6 numaralı Admiral Arch. Bu bizim banko tavsiyemiz arkadaşlar. Bu düşerse ne olur? Bu veya'lı bir banko. Burada tabii ki 10 numaralı Elvis devreye girebilir. 4 numaralı Art of Fusion Valentin Segu'yla ve 3 numaralı arkadaşlar Quiet Zane Eddie Hardin'le devreye girebilir. Hemen bunu da şablonu verelim. 6 banko veya 14-3. Yani küçük kuponlarla 6 banko atabilirsiniz. Bu at bence de gelecek gibi gözüküyor. Bunların da kendi atı. Hem antrenörlerini yapıyorlar hem kendileri. Benjamin Marie biniyor. Kapalı gözlüğü de takmış.
Evet. Şimdi son ayağa geçelim. 7. koşuya geçelim Fransa için. Evet, günün son koşusu, son ayağı. Arkadaşlar burada AGF oranlarına göre tabii sizler de karar verebileceğiniz bir ayak bu normalde. Birbirine çok yakın gözüküyor hepsi. 3 tane grupta burada ekürler var. 16 tane safkan koşuyor. Şimdi arkadaşlar burada şöyle bir durum var. Tabii ki hemen şey verelim, şimdi uzatmayalım buradaki. Şimdi bir 7-13 ekürleri var. Burada kırmızılar yani. Maxime Guyon var burada. Çok hazır bu. Yani ilk görüşümüz bu ve söylenilen bu yarış için bu ekürlerin alma ihtimali çok yüksek. Ona göre AGF çıkar herhalde. Hani belki de tek daha atılabilir, olabilir yani. Neden olmasın. Bunun dışında 6 numara Torpen, Yortis Mendizabal'la, 5 numara Trollius, Christian Demuro'yla. Bence 5 numaranın da burada bayağı bir şansı var diye düşünüyorum. Ve 1-9 arkadaşlar. Bunun da 1 numarası daha ağır basıyor. Oliver Peslier'le. Amani Pico, Amerikan Origin bilemeyiz yani. Bir birincilik yapmış, sonra 9 ve derecesi yapmış bir şeyler. Evet, son ayakta böyle. Fransa'yı oynayacak olan arkadaşlar bunları değerlendirebilirler. Orijin %80, %90 gibi. Orijin yabancı arkadaşımız, İngiltere'de yaşayan yabancı da kendisi, Hint asıllı. İngiliz vatandaşı arkadaşımız bu koşulları bizden tabii ki bir tık değil 5-6 tık daha iyi bilen bir arkadaş. Bakarsınız denk gelir. Ona göre bir şans getirir diye düşünelim. Çünkü akıl akıldan üstündür. Sonuçta iki tane devreden altılı oldu. Bu sefer belki devretmez ama güzel bir rakam verir. İnşallah da bizim üyelerimiz, takipçilerimiz kazanır bunu. Deauville için görüşlerimiz bu kadar arkadaşlar. Gulfstream Park'la ilgili görüşlerimiz de akşam saatlerinde olacak. Gulfstream Park'ta belirli bir zaman kat etmemiz lazım, görmemiz lazım. Ne olup bittiğini tabii ki. Belirli bir saatten sonra biz zaten hazırlığımızı yapıyoruz ama ona göre bakıyoruz hangi jokeyler formda veya şunu fark ettik. Çok başarılı olan jokeyler bir sonraki gün çok başarılı olamıyor yani. Orada ara verenler bu sefer devreye giriyor gibi. Bakalım bu akşam Luis Saez Gulfstream'de ne yapacak? Hep beraber görelim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.